Daha önce bu çalışmalara nereden başlamamız gerektiği ile ilgili değerlendirme yapmıştık. Ne zaman başlamamız gerektiği ile de ilgili değerlendirme yapmıştık. Neden yapmamız gerektiğini zaten anlatmıştık. Bir de bu verimlilik çalışmalarının yalın üretim Kaizen uygulamaları başlığı altında da düşünebiliriz bunları. Ee, Türkiye'deki aslında geçmişini bir düşünmek lazım. Bu aslında bize gelen şu sorunun da cevabı oluyor. Siz firmaları nasıl seçiyorsunuz? Firmalarımıza nasıl çalışmalara başlıyorsunuz? Sorusunun cevabını da burada vermiş oluyoruz. Bizim Erasys olarak yıllardır kullandığımız bir puanlama sistemimiz var. Eğer bir firma yalın üretim Kaizen ile ilgili bir şey duymamışsa biz o firmaya sıfır veriyoruz. Ama bunu yıllardır yapıyoruz. Eğer bir firma yalın üretim Kaizen kelimesini bugüne kadar duymadıysa biz onun önünden bile geçmiyoruz. Bu firmanın ayakta kalma işi zaten çok zor. Sonra Türkiye'de insanlar ne oldu? Ya yalın üretim Kaizen sistemleri varmış, bunu yapanlar böyle değerler kazanıyormuş, böyle tasarruflar ediyormuş diye bu duyulmaya başladı. Sonra bizim firmalarımızda genelde şöyle uygulanmaya başladı. Tabii ki her zaman vurguladığımız üzere otomotiv, otomotiv ana sanayi, otomotiv yan sanayi, büyük beyaz eşya üreticilerini biz ayrı tutuyoruz. Bunlar yurt dışı firmalarıyla ortak olarak kurulmuş olan ayrı bir otomotiv kültürü. Biz geri kalan yüzde doksan beşlik kesim için söylüyoruz. Firma sahipleri ve yönetimleri şöyle yaklaştılar olaya. Ya bu yalın üretim Kaizen çalışmanı kim yapar? Endüstri mühendisleri. Alın oğlum oradan dört beş tane endüstri mühendisi, yeni mezun ve bu arkadaşları alıp sahaya atmış oldular. Biz diyoruz ki bu arkadaşları köpek balıklarına yem yapmayın. Siz kendi sözünüzü bile geçiremediğiniz aşağıdaki bir yapıya beş altı tane yeni mezun arkadaşımızı, hatta bazen son sınıf proje öğrencilerini bu sistemin içine atarak onların düzeltmesini bekleyemeyiz. Genelde ne oluyor? Bu arkadaşların iki üç tanesi üçüncü ayı dolduramıyorlar ve <laughs> yanlış bölüm seçtik diyerek seçtikleri meslekten bile pişman olarak işi bırakıyorlar. Geri kalan birkaç tane arkadaşımız altı ayı doldururlar. Sonra ya bu çalışmalar olmadı ama bu arkadaşlar iyi dayandılar derler ve bu arkadaşları planlamaya alırlar. Genelde Türkiye'de sistem bu şekilde yürür. Siz de kendi firmanıza baktığınızda muhtemelen bunları yaşamışsınızdır. Sonra firma der ki aa evet, bu iş içeriden olmuyormuş. Bunun için dışarıdan bir uzman desteğine ihtiyaç var. İşte firma bu aşamada bizim gözümüzde iki seviyesine çıkmıştır. Yani dışarıdan bir destek alma ihtiyacını artık hissetmeye başlamıştır. Ne olur? Önce danışmanlarla çalışılır. Bu da çok normal. Eğitimler verilir. Değer akış analizleri, beş S çalışmaları, işte bir sürü eğitimlerle insanlar desteklenir. Bunlar da güzel. Ancak bunlar da altı ay içinde bakılır ki İstenen sonuçlar sağlanmıyor, kalıcı sonuçlar alınmıyor. Bu çalışmaların ömrü de altı ay ila maksimum bir yıldır. Neden? Çünkü yıllardır o sektörün içinde çalışma yapan firmanızda dışarıdan bir uzman gelecek, çok da sahaya inmeden Haftada bir gün firmanıza gelerek şunu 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 yapın, ben de gelince haftaya kontrol edeyim bunu diyerek hayata geçirmeye çalışmıştır. Biz de diyoruz ki yiyorsa buyurun aşağıya inin, hep beraber yapalım. Ne yazık ki bu şekilde de kalıcı bir sonuç elde edilemiyor. Sonrasında firma diyor ki ya biz yine bu çalışmalarda başarılı olamadık, istediğimiz sonuçları alamadık. Başka bir şey bulmamız lazım. İşte firma üç seviyesine çıkmış oluyor. Yani biz burada diyoruz ki danışmanlık değil uygulamacılık. Sizin yirmi yıllık, otuz yıllık, kırk yıllık, elli yıllık firmalarımızda geçmişinizde o biriken kültürü de komple dönüştürmek haftada bir gün gelerek veya birkaç kişi sadece mücadele ederek yapılabilecek bir iş değildir. Bunun için hem dışarıda ciddi bir uzman kadrosu hem firmanın içinde firma sahibi, üst yönetimi dahil herkesin topyekün bir harekata girişmesi lazım. Ve bu çalışmalar sahadan başlaması lazım. Bunları zaten uzun uzun ayrı videolarımızda anlatıyoruz, kitaplarımızda vurguluyoruz. Dolayısıyla biz firmalarımızı seçerken bu aşamalardan geçmiş firmalarımızı seçiyoruz ki bu işin danışmanlıkla, haftada bir gün gelmekle olmayacağını, içeriden iki üç arkadaşımızın bu çalışmalarda istenen sonuçlar alamayacağını görmüş olsunlar. Bir diğeri de nedir? Siz firmaların geçmişini de temizleyerek bir milat noktası yakalayamazsanız bütün çalışmalar geriye dönecek. Onun için biz bir firmada çalışırken firma belli noktaya gelir, kalıcılığı sağladıktan sonra yavaş yavaş dışarı çıkmaya başlarız. Dolayısıyla biz firmalarımızı bu tarz firmalarımızdan seçiyoruz ve kalıcı başarı da sağlamış oluyoruz.